Filistin'de seçimlere çok az kaldı. Olay ki Fadi seçimi kazanırsa İsrail için çalışır.
Bu da demek oluyor ki çok fazla vaktimiz yok.
Ha, elimizde başka ne var?
Başkanım, Kasım için bir iki uluslararası haber kanalıyla görüştük. Röportaj yapacaklar. Filistin halkı Kasım dışarıda diye mutlu. Ama şimdilik ülkeye dönmesi tehlikeli.
Başka?
Fadi'nin gözden uzak tuttuğu bir oğlu var. Amir. Paris'te yaşıyor.
Bir sosyal medya şirketi var. Buradan babası lehine haberler yaptırtıyor. Aynı zamanda burası Türkiye aleyhine psikolojik harekat merkezi. Yaklaşık 50 bin tweet inceledim. İşaretlediğim bu 50 hesap kritik. Sürekli aleyhimize dezenformasyon yapılıyor.
Ben de IP'leri kontrol ettim. Hepsi aynı adresten.
Amir'in şirketinden.
Amir, Fadi'ye ulaşmak için bir fırsat olabilir. Başka ne biliyoruz?
Klasik bir sonradan görme. Babasının parasını çok güzel yiyor. Pahalı arabalar, güzel kadınlar, partilemeyi de seviyor. Gecede binlerce euronun harcandığı partileriyle meşhur. Bizde yaşıyor.
Tabii bu durum Fadi'nin ailesi ve akrabaları arasında gerginliğe yol açıp duruyor. Yani birçok defa uyarı almış ama takmamış. Babası da görmezden geliyor.
Ya bu Filistin meselesi neden bu kadar kritik?
Çünkü Fadi Filistin'i satacak. Şirketin Orta Doğu üzerine olan planlarını da tek tek uygulamaya başlayacak. Biz de buna müsaade edemeyiz.
Peki bir operasyon planladın mı?
Başkanım, Pınar'ı Amir'in şirketine sokabiliriz. Böylece hem Fadi'ye bir adım daha yaklaşmış oluruz, hem de bizim üzerimizde yürüttüğü kara propagandanın hesabını sorarız. Pınar, Amir üzerinde çalışmalara başladı.
Açık iş ilanları pozisyonlarına baktım. Birini Pınar'a uydurabiliriz.
Hulki hala ağır hasta. Gürcan, Hakkı dayı ve Pınar'a destek olabilir misin?
Ne? Bir dakika. Paris'e mi gidiyorum?
Bence bu iyi bir fikir değil.
Ya of baba ya. Hemen de iyi bir fikir değil. Neden? Gökyüzünü görürüm, biraz temiz hava alırım. İki insan yüzü... Pardon. Özür dilerim başkanım. Bence Zehra Hanım çok iyi düşünmüş. Bu görevi çok iyi bir şekilde icra ve ifa edeceğimi düşünüyorum. Hemen hazırlıklara başlayayım. İzninizle.
Zehra, ekibe de söyle. Gözünüzü Gürcan'ın üzerinden ayırmayın.
Emredersiniz başkanım.